Merhabalar, ben Barış Furkan ALKAN. Şu anda Konya Volkswagen bayisindeyim ve karşımda ID.7 var. Volkswagen'in tamamen elektrikli yeni sedanı. İçeride bizleri bekliyor. Haydi hep birlikte en detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet, karşınızda yeni ID.7. Önce anahtarından başlayalım. Anahtarımız klasik bir Volkswagen anahtarı. Alışılagelmiş Volkswagen'lerde kullanılan anahtarlar. ID.7 Volkswagen'in premium segment bir arabası. Yani normal donanımlarında bile masajlı koltuğundan tutun elektrikli bagajına varana kadar olan opsiyonlarla bize geliyor. ID.7 ortalama 700 kilometre menzil veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. 700 kilometre menzile sahip. Şehir içi, şehir dışı, yani şehir dışında 800 küsürdü hadi yanlış hatırlamıyorsam. Bu tür bir menzile sahipti. 286 beygir güç üretiyor aracımız. Yani teknik bilgilerini zaten ben size burada kenarda, sağda, solda vermiş olacağım. Ön panjurundan başlayalım. Yeni ID.7. Şöyle yakından da göstermek gerekirse Volkswagen'in yeni geçmiş olduğu Matrix farlar. Yani muazzam IQ LED teknolojisini kullanıyor zaten. Muazzam bir farlar bunlar. Hani Mercedes gibi, Mercedes'in far selamlaması gibi gece çok güzel selamlama şekli oluyor. Gece videosu da ayrıyeten gelecek zaten kullanımıyla birlikte. Ön tarafına baktığımız zaman Volkswagen'in Nardo Grisi olarak adlandırdığı bir rengi var aracımızın. Aracın yan hatlarını dolaşmak gerekirse şöyle etrafını dolanalım aracımızın. Ve Volkswagen'in cidden çok başarılı olarak yaptığı bir premium sedanı. Benim de çok hoşuma giden bir araçtır. Yan taraftan da arkadan da aracımız bu şekilde gözüküyor. Güneş parlamalarından ötürü renk farklılıkları olabilir. Şimdi arkadan incelemek gerekirse aynı ön tarafta bulunduğu gibi arkadan da göründüğü üzere stoplar yandığı zaman, birazdan açacağız farlarını. Yandığı zaman muazzam bir bütün görüntü oluşuyor. Ve ID.7 zaten <laughs> sahte difüzörler bunlar. Bunlara zaten aldanmayız. Elektrikli, tamamen elektrikli bir aracı. Araç aynı şekilde arka tarafta da IQ LED farları bulunuyor. Şimdi aracın bagajına bakmak gerekirse elektrikli bir bagajımız tabii ki var. Aracın bagaj hacmi gayet geniş. 2000 litre koltuklar yattığından itibaren 2000 litre civarı bir bagaj hacmine sahip oluyor. Yani burada alt tarafında zaten iki bölmeli bir bagajı var. Aracımızın şöyle iki bölmeli bir bagaj hacmi var. Alışılagelmiş olduğu gibi bunun altında eski tip araçlardan alışılagelmiş gibi şey yok. Elektrik aksamları, ilk yardım kiti olsun, şarj aletleri olsun, onlar bulunuyor.
Aracın bagajı genel haliyle bu şekilde. Açıldığı zamanki görüntüsünde şöyle göstereyim sizlere. Genel haliyle bu şekilde. Dediğimiz gibi elektrikli bagajımız var. Bu aracın opsiyon olarak zaten 4 anahtarsız girişimiz bulunuyor araçta. Anahtarsız bir şekilde ve yeni ID7'nin iç tasarımı. Yani Volkswagen'in muazzam diyebileceğimiz şekilde tasarladığı bir iç detayımız var. İçi beyaz olarak geliyor. Bunu opsiyon olarak alıyorsunuz. Ve Volkswagen'de alışamadığımız bir şey. Alışamadığımız bir kokpit tasarımı diyebiliriz. Çünkü Volkswagen'de bu ön gösterge paneline hakim olduğumuz bir gösterge paneli var. Lakin şu anda böyle küçük bir gösterge dijital panel LCD ekran diyebiliriz. Bu şekilde geliyor ve iç tasarımımız genel olarak bu şekilde. Şimdi ne gibi bir opsiyonlarımız var diye soracak olursanız, şimdi bu ekran değişmiyor öncelikle. Bu ekranda herhangi bir değişiklik yok. Klimalarımız zaten dijital gördüğünüz üzere. Buradaki klima menfezi analog olarak bir buton yok. Burada masajımız, bakın şöyle göstereyim. Koltuk klimamız, masajımız fonksiyon ve şu anda hizmet dışı diyor. Bunu bayiden çıkartırken buradan aktif ettiğiniz takdirde bu ekrandan görebiliyorsunuz tüm ayarlarınızı iki tarafında sağ ve sol olmak şekilde. Klimalarımız, kurutmamız ve ayrı olarak bu koltuk ısıtması, ısıtması ve soğutması var. Ayrıca tek ısıtma değil, soğutmasıyla birlikte geliyor. İlk başta da dediğim üzere premium segment bir araç. Şu anda incelediğimiz ID7 Volkswagen'in yeni sedanı. Burada hız sabitleme tuşlarımız aynı. Ya Volkswagen'in zaten 2021'de geçmiş olduğu direksiyon simidi ile aynı bir direksiyon simidi. Direksiyon ısıtmamız, burada gösterge panellerimiz, hız sabitleyicimiz, ses açma, kapatma, değiştirme tuşlarımız. Ve bunların hissiyatı o kadar güzel hissiyatı var ki, affedersiniz. O kadar güzel bir hissiyatı var ki bunun, hani böyle dokunduğunuz zaman bu şekilde, yani öyle basmanıza değil, şu şekilde, bu şekilde ilerliyor. Ses açma kapatmada da aynı şekilde.
Önde göstermek için Volkswagen'in yine alışılagelmemiş bir şey, aydınlatma, iç ambiyans aydınlatma, SOS tuşumuz. İç olarak burada geniş bir haznemiz var. İki tane Type-C girişimiz bulunuyor. İki tane Type-C girişimiz mevcut. Buradan bagaja erişimimiz var. Cam açma kapamamız ön taraf olmak üzere. Sağ tarafımızda ve dikkat ederseniz Volkswagen'de pek fazla görmediğimiz bir stil ve çok hoş bir stil aslında. Yeni, bu da Volkswagen'in yeni modernize olarak geçtiğinin göstergesi. Şimdi torpidosuna geçmek gerekirse torpidomuz bu şekilde. Bir kullanım kılavuzu geliyor ID.7 ile alakalı. Başka yani burada ne varmış başka? Volkswagen satış sonrası garanti belgesi. Yani o kadar büyük bir iç hacmi yok işin açığı torpidonun ama gayet yeterli bir iç hacmi var. Dörtlü flaşörümüz burada. Buraya gelmek gerekirse burası orta torpidonun gözü. Gayet yeterli ve şöyle değiştirilebilen bir iç haznesi var. Yani önde durumlar bu şekilde. Arkasına geçtiğimiz zaman aracımızın arka diz mesafelerine bakalım. Hemen geçelim arka tarafımıza. Şöyle de bir görüntü alalım buradan. Şöyle de bir görüntümüz var. Cam tavanımız zaten, onu söylememize gerek yok. Arkada ben 1.99 boyunda bir bireyim. Arkadaki diz mesafem bu şekilde. Yani şöyle göstermek gerekirse ve koltuk da benim kullanım pozisyonuma uygun bir şekilde ayarlanmış ve baş mesafemi de göstermek gerekirse baş mesafem de dik oturduğum pozisyonda bu şekilde. Normal, yani biraz da yayılarak tabiriyle oturduğum şekilde böyle bir baş mesafemiz de var. Arkada Harman Kardon ses sistemi ile geliyor zaten aracımız. Aynı şekilde kapı açma klipslerimiz, cam açma tuşlarımız ve bu arabada 4 koltuk ısıtma soğutma bir şekilde geliyor. Bunu da gördüğümüz takdirde buradan havalandırmasını, koltuk ısıtma tuşlarını buradan ayarlayabiliyoruz. Menfezlerimiz bu şekilde. Aracın tepe lambalı, bunlar dokunmatik bir şekilde çalışır. Böyle dokunduğunuz zaman kapanır, açılır vaziyette bulunuyor. Arkadan da görüntü bu şekilde. Arka kol dayamamız.
Yani bu şekilde bir görüntümüz var arkadan da. Burada bir ambiyans aydınlatmalarımız var. Gece olduğu takdirde zaten gördüğümüz şekilde burada da böyle bir ambiyans aydınlatmalarımız var. Yeni ID.7 arkadan bu şekilde gözüküyor. Bu şimdi ve ID.7 bu kadar. Ve yeni ID.7 Volkswagen'in premium arabası. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm teknik detaylı bilgileri videonun sağında solunda gerekli yerlerde gelecek. Bu benim ilk videom. Destekleriniz benim için çok önemli. İzleyip takip edip abone olursanız ve videoya like atıp yorumlara gelirseniz sevinirim. Sizler benim için çok değerlisiniz. Görüşmek dileğiyle.